Allah Resulü bir gün aleyhissalatu vesselam otururken böyle bakın diyor, şimdi ilk bu kapıya giren cennet ehlidir. Neyse bir sahabe-i kiram çıkıyor. Sahabeler gidip Allah aşkına diyor sen ne yapıyorsun? Amelin nedir? Bende iki şey var diyor. Selametus satr. Birincisi herkese karşı gönlüm açıktır. Hiç kimseye karşı kindar değilim. Hiç kimseye hiçbir zaman ben aleyhinde konuşmuyorum. İftira etmiyorum. Gıybet yapmıyorum. Herkesi kendimden üstün görüyorum. Bu herkesi de Allah verdiği ne malsa, mülkse, makamsa ben diyorum ki bu Allah tarafında bu insanı layık görmüştür. Allah ona vermiştir. Ben diyorum ki bu Allah'ın taksimatıdır. Nahnu kasemna beynehum maişetehum fil hayatid dünya. Allah'ın kelamına bakınca Allah diyor biz taksimatı vermişiz. Biz vermişiz. O zaman ben hiçbir şekilde kimseye karşı gönlüm dar değildir. İkincisi vel iradi amma la yani. Bana lazım olmayan bir şeyde ben meşgul olmuyorum. Dünyamda bana bir faydası dokunmuyorsa, ahiretime de faydası yoksa peşine düşmüyorum. Bu niye böyle oldu? Bu şu niye oldu? Niye böyle oldu? Zamanımı onunla harcamıyorum. Mala yani, yani bize lazım olmayan şeyin peşine düşmek. Evet diyor min alameti iradillahi an abdihi en yushgilehu bima la yani. Bir insan eğer ona lazım olmayan bir şey, bu niye şöyle oldu? Şu niye böyle oldu? Filan niye böyle yaptı? Filan niye böyle kötüdür? Ya sen önce kendi hatalarına bakacaksın. Kendi düzeltmeye, kendi aydınlatmaya çalışacaksın. Onun için diyor bir insan kendine lazım olmayan bir şeyle meşgul olduğu zaman bu alamettir ki Allah ondan i'raz etmiştir. Bu alamettir Allah ondan i'raz etmiştir. Neden sen kendi nefsiyle meşgul olmuyorsun? Ya filan kez niye böyle içki içiyor? Filan kez niye böyle yapıyor? Ya sen, sen önce kendini düzelt. Ha sen öyleyse canı gönülden Allah'a elini kaldır ya Rabbi, ya Rabbi bu kardeşime lütuf et ya Rabbi. Bu kardeşimi bu hastalıktan kurtar ya Rabbi. Sen dua ile git. Ondan sonra duadan sonra git böyle hediyeler götür. Bunu kazandırmak için çalış. Bir adam diyor demiş ki ben o zamanda yaşamış zamanda ben devletimi düzeltmeye çalışacağım. on sene boyunca uğraşmış, uğraşmış, uğraşmış bir şey yapamamıştır. Demiş valla bu benden gelmiyor. Hiç olmazsa ben gideyim de şehrim içindeki yaşadığım şehrimi ıslah edeyim. Gidip on sene boyunca onunla da uğraşmış. Bakmış ki şehri de ıslah etmek mümkün değildir. Hiç olmazsa ben gidip ilçemi ıslah edeyim. İlçesine de gitmiş on sene orada da uğraşmış. Onu da bir şey yapamamıştır. Olmazsa ben gidip köyümü ıslah edeyim. Gidip köyüyle de uğraşmış, on sene oraya da gitmiş, köyü de ıslah etmemiştir. Hiç olmazsa ben gideyim de ailemi ıslah etmeye çalışayım. Artık yaşlanmış, şey olmuş, aile de bir itibar artık etmiyor. on sene uğraşmış, ailesini de bir şekilde kimseyi kazandırmamış. Ha sonra aklı başına gelmiş. Demiş ben yanlış yaptım, hata yaptım. Önce ben kendimle uğraşmam lazım. Ben ıslah olsaydım benim ailem de ıslah olacaktı. Eğer ailem ıslah olsaydı ben köyümü de, ben o manevi öğüt verdiğimde, haliyle öğüt verdiğimde onlar da ıslah olacak. Köyüm ıslah olduğu zaman ilçem de, hakeza hakeza işte ta vilayetim de, devletim de hepsi ıslah olacak. Demek ki önce kendi nefsimizden başlamak lazımdır.